FIFA serilerinde ve son yıllarda FC'de en çok oynamayı sevdiğim mod olan kariyer modunun yeni fragmanı yayınlandı. Official Career Deep Dive Trailer. Her sene zaten bu fragmanları beraber inceliyoruz. Biliyorsunuz ki önceki fragmanı ben seslendirmiştim. Bunu da Gürkan abi seslendirmiş. Buradan da Gürkan abiye selamlar. Zaten onunla da konuşuyoruz. Biliyorsunuz ki kanalda en çok bulunan video kariyer modu videoları. Ben de kariyer modu oynamaya bayılıyorum. Bu yüzden her sezon bu kariyer modu fragmanları çıktığında çok heyecanlanıyorum. Benimle beraber aynı heyecanı yaşayan kardeşlere buradan selam yolluyorum. Bakalım fragmanda neler varmış. Detaylar çok önemli abi. Yeni şeyler görmek istiyorum. Umarım güzel yenilikler vardır. Sizden videoya beğeni ve yorum bekliyorum ve şimdi incelemeye başlayalım.
FC 26'daki kariyere birçok yenilik geliyor.
<laughs>
Teknik Direktör Canlı adlı yepyeni bir mod, meydan okumalarla ünlü teknik direktör
Aa bak bu mod acayip. Anlatacağım hepsini.
başarılarını canlandırma veya özel hedefler tamamlama becerilerinizi test edecek. Aktif teknik direktör pazarı, kovulmalar, vekiller, dinamik reytingler ve yeni kulüp yönetme fırsatlarıyla dolu.
Abi bu teknik direktör pazarı işi acayip olacak. Hepsini anlatacağım size. Yani artık oyunda simülasyonda 2035'e geldiğimiz zaman Manchester City'nin başında Pep'i göremeyebiliriz. Böyle bir sistem olacak diye biliyorum. Yapay zeka teknik direktörleri kovulabilecek.
Özgün Oynanış adlı yenilenen oyun deneyimi kariyeri daha gerçekçi yapmak için özel olarak tasarlandı. Yeni eklenen beklenmedik olaylar modern futboldaki sürprizlerle dolu. Yenilenen analizler farklı ligler ve
Aa bak burada ligleri ekleyip çıkarabiliyoruz. Galiba ki tam olarak izlemedik ya, ileride anlatırlar bize ama burada seçtiğimiz lig hakkında daha detaylı tecrübeler yaşayabileceğiz diye düşünüyorum. Bakalım. Bak burada
geçmiş sezonların istatistiklerini
geçmiş sezonların istatistiklerini size sunuyor demesi çok önemli abi. Çünkü biz biliyorsunuz 10 sezon rebuild yapıyoruz ama 3. 4. sezona geri dönüp bakamıyoruz kimin ne yaptığına ya da ne kupa kazandığımıza vesaire. Belki de onu getirmişlerdir.
size sunuyor. Öncelikle teknik direktör canlıdan söz ederek meydan okumalara bakalım. Bunları belirli hedeflere veya hikayelere dayanan kariyerler olarak düşünün.
Ha, zaten aslında hepimizin işte hem benim hem Gürkan abinin ya da kariyer modu çeken herkesin yaptığı challenge'lar bunlar. Şöyle bir detaylı bakalım. Off to a flyer. Bak mesela neymiş? Hızlı simüle etmeyi falan kapatıyorsun. Ligin ilk 5 maçını kazanman gerekiyor abi. Öyle bir challenge koymuşlar.
Bakalım.
Ya da Road to Glory diyor. Şampiyonlar Ligi'ne katılıp Şampiyonlar Ligi'ni kazanman gerekiyor. Böyle bir challenge koymuşlar ve ödül var galiba. Bak sağda Amerika retro forma diyor mesela, bak ödül.
Bunları belirli hedeflere veya hikayelere dayanan kariyerler olarak düşünün. Topluluğumuzun zaten kendi içinde meydan okumalar yaptığını ve belirli başarılara dayanan kariyerler oluşturarak benzersiz hikayeler yazdığını biliyoruz.
Bu zaten hepimizin çektiği videolar işte yani hani topluluk dediği biziz ve bizim burada yaptığımız challenge'lar aslında oyuna eklenecek belli başlı challenge'lar koyacaklar. Onları da tamamlamaya çalışırız, videolarını yaparız.
Teknik direktör canlı ile bu hedeflere ulaştıkça ödüllendirileceksiniz ve yeni meydan okumalara başlayıp yeni hikayeler yazmak isteyeceksiniz.
Yani bu Manager Live dedikleri aslında yıllar önce Ultimate Team'de de olan böyle ödülleri tamamladıkça, ödüller diyorum, challenge'ları tamamladıkça size ödül veren bir kariyer modu olacak. Kariyer modunun içinde ayrı bir mod gibi düşünebiliriz.
Yıl boyunca çeşitli meydan okumalar göreceksiniz. Örneğin sezon sonu 5 önemli maç gibi kısa olabilir veya üst üste 3 kez lig yükselebilmek gibi birden çok sezon gerektirebilir.
Ha, öyle challenge'lar da var. Alt ligden başlayıp üst üste her sene lig yükseleceksin falan.
Bazen benzersiz bir başarıyı tekrar gerçekleştirmeniz için belirli bir kulüp ya da lig seçmeniz istenir.
Bak o 5 tane maç kazanma mevzusunda daha önce Liverpool, Manchester City ve Chelsea yapmış. Artı 9 takım daha yapmış bir de bak düşün.
Benzersiz bir başarıyı tekrar gerçekleştirmeniz için belirli bir kulüp ya da lig seçmeniz istenecek veya dilediğiniz kulübü özgürce seçebileceksiniz.
Bu güzel, güzel özellik.
Yani her oyuncuya uygun bir mücadele
Aa bak ekranları da görmüş oluyoruz. Kariyer açarkenki ekran artık formalara özel olarak bakabileceğiz. Bu takımın forması neymiş, kaç tane forması var vesaire. Bu bilgi kısmı daha güzel olmuş. Yönetimin beklentilerini de sahada gösteriyor. İşte finansal beklentiler, genç oyuncular hakkındaki beklentiler vesaire hepsini gösteriyor.
olacak. Diğer kariyer kayıtlarınızın yanı sıra çeşitli aktif meydan okumalara sahip olabileceksiniz.
Bak mesela bak ekranda çıkıyor.
Diğer kariyer kayıtlarınızın yanı sıra çeşitli aktif meydan okumalara
İlk 4'e girme mevzusu herhalde. Top 4 push diyor. Golden Boot Race yani altın ayakkabı yarışı, işte en fazla golü atma yarışı. Belki bu oyuncu kariyerinde böyle bir challenge gelir. Bak Harry Kane'le Golden Boot Race'e girebilirsin yani.
sahip olabileceksiniz. Eğer hedeflerinize ulaştıktan sonra takımınızı çok severseniz o kariyeri oynamaya devam edebilirsiniz.
Luis Enrique.
Bir meydan okumayı tamamladığınızda sezon bileti aşamalarında ilerleyeceksiniz.
Tamam.
Böylece retro formalar ve çok istediğinizi bildiğimiz bir kulüp oluştur kariyerleri için yeni formalar gibi çeşitli görünüş öğeleri dahil olmak üzere tüm oyun modlarında ödüller kazanacaksınız.
Okey abi, yani burada bu Manager Live modunda yaptığımız görevler sonucunda bize retro formalar verecek ve retro formaların dışında da hani kulüp oluşturma kısmı vardı ya, orada da yeni forma seçenekleri vesaire bir şeyler verecek.
Ayrıca yepyeni bir mod için de ödüller olacak. İkonlar ve kahramanlarla gelen teknik direktör kariyeri geçmişten bugüne en iyileri.
Oo.
İkonlar ve kahramanlarla gelen teknik direktör kariyeri geçmişten
Şu ekranda durdurmak istiyorum. Bak normalde Authentic Club var olan bir kulübü yönetebildiğimiz, hani Rebuild videolarını vesaire çektiğimiz bu kısım var. Zaten buradan hep açıyorduk. Kulüp oluşturma kısmı var. Bazı challenge'ları buradan yapıyordum. Bir de yeni bir bölme eklemişler. İkonlar ve hero'lar.
bugüne en iyileri bir araya getirme ve yönetme
Bak burada ikonlar eklenecek herhalde. Biz görev yaptıkça görevlerle beraber ödül olarak gelecektir ikonlar. Yani videoda gösterilen 3 tane ikon var. Henry, Pirlo ve Van Nistelrooy.
fırsatı sunacak. Kariyer kurarken o ana kadar kazandığınız tüm ikon ya da kahramanlarla kadronuzu doldurabileceksiniz.
Eyvallah.
Lansmanda Ultimate sürümle kariyerlerinize 3 hediye ikonla hızla başlayabilirsiniz.
Tamam. Demek ki o gördüğümüz 3 ikon Ultimate sürümü alanlara direkt olarak gelecek. Güzel.
Teknik direktör pazarı bu yılki büyük yeniliklerden biri
Aha, sonunda abi, sonunda ya. Başka kariyer modu simülasyon oyunlarında bu özelliği görüyorduk. Yani buraya da eklenmiş olması bence gerçekçiliği arttıracaktır. Bak bütün teknik direktörlerin işte özellikleri vesaire her şeyi burada var. Mesela Job Security diyor. İşte Guardiola'nın sıkıntısı yok. Kovulmaz, safe yazmışlar ama bak Chelsea Maresca okey demişler mesela. Hani safe de değil, okey bir tık altı. Ya da Unai Emery insecure diyor. Hani güvende değil diyor, anladın mı? Sağda da size gelir mi herhalde? Hiring likelihood. Vay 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 vay.
ve bunun gelmesini istediğinizi biliyoruz. Artık her ligdeki açık pozisyonlara işe alınma ihtimalinize ya da risk altındaki teknik direktörlere
Aha bak bak bak. Güzel olmuş ya abi, ben bunu bekliyordum. Bunu istiyordum zaten. Konuşuyorduk videolarımızda da. İyi olmuş.
göz atıp onların kulübünü bir fırsat olarak hedefleyebileceksiniz. Buradan kötü formları ya da kulüp hedefleri nedeniyle kovulan teknik direktörleri ve teknik direktör döngüsünü izleyeceksiniz. Öte yandan sınırlı
Ha. Doğru oğlum, biz zaten teknik direktör almayacağız. Ben yanlış söyledim az önce. Biz buradan hani kovulması yakın teknik direktörleri vesaire inceleyip hani ileride Newcastle'a giderim falan gibi böyle bir kendimizce düşünce kurabileceğiz ve teknik direktörlerin de nereye gittiklerini, ne yaptıklarını, bak burada watchlist yazmış mesela, atıyorum Pep Guardiola'yı watchlist'e alıp işte atıyorum 3 yıl daha City'yi çalıştırdı, sonra oraya gitti buraya gitti gibi görebileceğiz.
risk altındaki teknik direktörlere göz atıp onların kulübünü bir fırsat olarak hedefleyebileceksiniz.
Güzel. Güzel.
Buradan kötü formları ya da kulüp hedefleri nedeniyle kovulan teknik direktörleri ve teknik direktör döngüsünü izleyeceksiniz. Öte yandan sınırlı süreliğine göreve getirilen geçici teknik direktörleri getiriyoruz.
Aa Zeki Murat Göle geliyor yani. <laughs> Güzel.
Ve yeterli sonuçlarla işi tam zamanlı olarak bile kazanabilecekler. Kulüpler aynı futbolda gördüğümüz prensiplerle teknik direktörler atayacaklar ve benzer geçmişe ve taktiksel tarza sahip adaylara yönelecekler.
Bu çok güzel olmuş yani. Yapay zeka acaba tabii bunu nasıl yapacak? Hani ne derecede anlatıldığı kadar iyi olacak bu özellik bilmiyorum. Oyunu oynamamız lazım bunun için. Ama vaat edilen şey güzel. Oynadığımız zaman artık detaylıca inceleyeceğiz, bakacağız abi.
Teknik direktör hamleleri nadir olmayacak. Hatta gerçek hayatta olduğu kadar yaygın görülecek. Teknik direktör pazarı tüm haberlerde bilgiler için ana merkeziniz olsa da maçlara girerken koltuğu sallantıda olan, ilk maçına çıkan ve daha fazlasını yapan teknik direktörlerle ilgili yorumları dinleyeceksiniz.
Ya bir de sana bir şey diyeyim mi? Şimdi yorumları dinleyeceksiniz diyor ya, atıyorum karşında işte Fenerbahçe'ye daha yeni gelmiş bir teknik direktör var. Eğer Türkçe spikerde de bu yorumları güzel bir şekilde yapacaklarsa kariyer modunun havası değişir abi. Düşünsene maça giriyorsun, spiker şey diyor işte Galatasaray hocası 3 yıldır takımın başında ama Fenerbahçe'ye yeni bir hoca geldi. Bakalım bu ilk maç nasıl olacak falan gibi bir şey herhalde vaat ediliyor burada, anladığım o. O da acayip olacak abi. Ya bu teknik direktörlerin değişecek olması bayağı bir şeyi aslında oyunda geliştirecek. Yani her kariyer modu save dosyası bambaşka bir pencereye açılacak gibi düşünebilirsiniz. Bunu zaten başka menajerlik oyunlarını oynayanlar da ne dediğimi anlamıştır. Gayet güzel.
Oynanış ayrıntılı incelememizde bahsettiğimiz üzere kariyer artık kendi özel oyun deneyimine sahip olacak.
Evet, bunu zaten konuşmuştuk.
Özgün oynanış, kariyer oyuncularımızın istediği sürükleyici ve gerçekçi futbol deneyimini sunmak için özel olarak tasarlandı. Kalecilik ve müdahaleden pas, hız ve güce kadar temel oynanışı geliştirmenin yanı sıra özgün oynanışı tepki hızı yüksek, gerçekçi ve keyifli bir şekilde yeniden tanımladı.
Yani burada şimdi yeniden tanımladık deniyor yani, özgün oynanışı yeniden tanımladık diye. Umarım gerçekten iyidir. Çünkü şöyle bir şey var abi. Geçen sene de özgün oynanış değil de bu işin ismi simülasyon moduydu. Simülasyon oynanışıydı. Ve simülasyon oynanışının ne kadar yavaş olduğunu biliyorsunuz. İlk yaptığımız FC 25 videosunda simülasyon ayarlarıyla açmıştık yanlışlıkla. Ve çok yavaş geliyordu bize. Bakalım o yavaşlığı nasıl atmışlar, ne kadar değiştirmişler, nasıl olmuş. Bu Authentic Gameplay'i de kariyer modunda deneyeceğim, merak ediyorum. Onu da söyleyeyim. Çünkü ben zaten bir kariyer modu oyuncusuyum. Bu yüzden benim için daha güzel olacaktır hani biraz daha oyunun yavaş olması. Ama tabii ki akıcı hissettirmesi lazım bir yandan. Onu yaptık diyorlar. Bakalım.
Reboundlar, bloklar ve sekmeleri daha gerçekçi ve bazen öngörülemez yapmak için fizik kanunları işleyecek.
Tamam.
Yapay zeka takım arkadaşlarınız daha sıkı savunma yapacak
Oh be abi, yapay zeka gerçekten çok kötü savunma yapıyordu. Yani diyelim karşımda Kasımpaşa var, ben Fenerbahçe'yim. Kasımpaşa bana baskı kurabiliyordu abi mesela. Yani bunun tabii ki her takım her takıma baskı kurabilir. Hani bu Kasımpaşa'yı küçümsediğimden falan söylemiyorum. Örnek olarak verdim. Ama yani en azından benim takımımın defansının, ne bileyim sahadaki diziliminin daha iyi olması lazım belli durumlarda diye düşünüyordum hep. Umarım budur yani bu özellik.
ve orta sahada daha kompakt olacak. Müdahaleler, kafa vuruşları ve köşe vuruşlarının tamamı gerçek hayat başarı oranlarına uygun olacak.
Güzel.
Her detay bu sürükleyicilik hissi için ayarlandı. Özgün oynanışın adının hakkını verdik ve kariyere dair geri bildirimlerinizi dinledik.
Bakacağız.
Öte
Tamam Gürkan abi, bakarız. <laughs> Ya bu seslendirme işinin işte bana, Gürkan abiye verilmesinden ötürü çok mutluyum. Gerçekten, çünkü yıllardır biz bu işte emek veriyoruz. Hani yıllardır kariyer modu oynuyoruz, FIFA oynuyoruz. FIFA değil de FC oynuyoruz artık, hani FC oldu ismi. Yani bu işin bize gelmesi çok değerliydi bence. Bu yüzden buradan tekrardan EA Sports'a teşekkür etmiş olayım ve devam edelim.
yandan rekabetçi oynanış hissini tercih edenler kariyer deneyiminde iki farklı oynanış ayarı arasında
Tamam. Yani kariyer modunda Ultimate Team gibi rekabetçi oynanışla da oynayabileceğiz. Simülasyon ayarıyla, Authentic Gameplay ile de oynayabileceğiz.
geçiş yapabilir. Beklenmedik olaylar da bu yıl yeni geldi ve
Beklenmedik olaylar ne abi? Bak mesela diyor ki takım yemeğinden sonra bazı futbolcular iyi hissetmediklerini söylediler. Squad Hub'a bak ve hangi oyuncuların neden etkilendiğini incele ve önümüzdeki maç için değişikliklerini yap diyor kadroda. Eyvallah.
teknik direktör pazarı gibi gerçek hayattaki futbolda gördüğümüz
Bak mesela travel slip up diyor. Oyuncular stada giderken bir sıkıntı olmuş ve bazı futbolcular maça hazır değil diyor. Bir anda böyle beklenmedik olaylar yaşayacakmışız. Tabii bu olayların kaç tane olduğu, kendini ne kadar tekrar edip etmeyeceği de çok önemli. Ama ilk etapta güzel bir özellik gibi gözüküyor.
çeşitliliği, heyecanı ve öngörülmezliği yansıtmak için hazırlandı.
Her beklenmedik olay bir teknik direktör olarak sizi sınayacak.
Bak otelle alakalı bir olay olmuş mesela.
Bazı olaylar mali durumunuzu etkileyebilir. Bir bütçe sıkıntısı fonlarınızı sınırlı bir süre için dondurabilir veya kulübünüzün yeni perde arkası belgeseli size sıcak para getirebilir. Başka
Vay vay vay. Ya, gerçekçi böyle ekstra küçük olaylar eklemişler. Beklenmedik olaylar eklemişler. Yıllar önce kariyer modunda şey vardı. Bu animasyonlar gelmeden önce daha hani teklifleri bile böyle kalemle falan veriyordun ya. Basıyordun teklife, kalem imzalıyordu falan. O dönemlerde abi mesela Ramos'u getiriyordun ya da herhangi bir topçuyu getiriyordun İspanya'dan. Tamam mı? İspanya hep güneşli, daha güzel havalı diye bilinir ya. Hani havası mevsimi daha güzeldir, hep daha güneşlidir diye. Sen o futbolculardan birini İngiltere'ye getirdiğin zaman hocam işte burası hep yağmurlu, ben burada daralıyorum diye mesaj gelebiliyordu bir iki hafta sonra oyuncudan. Hani beni satın diye böyle mutsuz oluyordu oyuncu. Bu olayları da biraz kafamda ona benzettim. Bakalım nasıl yapacaklar.
olaylarda soyunma odanızı etkileyebilir. Bir maaş sızıntısı huzursuzluk yaratabilir veya bir yıldız oyuncuyla sözleşme resleşmesine girebilirsiniz.
Ha, gerçek hayattaki gibi.
Her beklenmedik olay karşınıza ne çıkarsa çıksın doğru kararları vermek için bir fırsattır. Bu arada beklenmedik olayların isteğe bağlı olduğunu hatırlatalım.
Bak bunları da ayarlanabilir yapmışlar. Bu da iyi. Yani beklenmedik olayları mesela low'da bırakırsan, bak şu anda low ayarda daha seni etkilemeyecek olaylar yaşanıyordur belki ve bunu kariyeri açarken ayarlıyorsun. Sonradan değiştiremiyormuşsun. Tamam.
Bir kariyere başladığınızda bunların ne kadar sık olacağını seçebilir ya da tamamen kapatabilirsiniz. Geri bildiriminize dayanarak bu yıl istatistik takibini yeniledik.
Kapatabiliyorsun, güzel.
Artık
Ha bak, video başında özel tecrübe falan diyordum. Bu ekrandan istatistik takibi yapabiliyormuşuz. Güzel.
seçeceğiniz 5 lige kadar ayrıntılı verileri görebileceksiniz. Bunlar arasında en golcü oyuncular, asist yapanlar, maç reytingleri, gol yenmeyen maçlar ve dahası bulunuyor. Bu verilere göre yetenek avcıları atayabilirsiniz.
Güzel.
Böylece
Çok iyi abi. Bu arada kariyer modu menüsünü de beğendim. Tasarımını da beğendim.
yenmeyen maçlar ve dahası bulunuyor.
Bak burada mesela previous season deyip önceki sezonun gol krallarına vesaire bakabiliyoruz. Bu da üçlü rebuild için harika bir şey olur. Üçlü rebuild'de artık daha geniş çaplı videolar çekebiliriz demek. Gayet güzel.
Bu verilere göre yetenek avcıları atayabilirsiniz. Böylece analizlerle keşfettiğiniz oyuncuları kaçırmazsınız. Artık önceki yılın verileri de kullanılabilecek ve trendleri belirleyip ilerlemeyi takip edebileceksiniz.
Ama sadece bir önceki yıla mı bakabiliyoruz? Keşke böyle 5 önceki, yani 5 yıl önceye kadar da gidip bakabilseydik, oradan seçebilseydik. Belki öyle olur bilmiyorum ama yani şu an şu ekrandan anladığım current season ve previous season iki tanesine bakabiliyorsun.
Artık önceki yılın verileri de kullanılabilecek ve trendleri belirleyip ilerlemeyi takip edebileceksiniz. Gerçekçi bir kariyer istiyoruz. Sizden en çok duyduğumuz şey bu. Gerçekçiliğin FC 26 kariyerin merkezinde olacağına eminiz.
Güzel.
Yeni teknik direktör pazarı, beklenmedik olaylar, ayrıntılı istatistikler, özgün oynanış ve hatta yeni meydan okumalarla gerçek futbol hikayelerini yansıtarak ve gerçek hayattaki teknik direktörlerin başarılarını tekrarlayarak bu mümkün.
Çok iyi.
Kariyer ayrıntılarını sağdan notlar adıyla sosyal medyada bulabilirsiniz. Bunlar
Aa bak, archetype falan seçiyoruz kariyerimizi açarken. Bu da güzel. Yani oyuncu kariyeri için önemli bir özellik. Ardeninho'ya benziyor buradaki tip. Neyse. Herhalde farklı özelliklerle beraber oyuncumuzu kuruyoruz en başında.
arasında oyuncu kariyerindeki arketipler ve yepyeni kaleci ol moduna bakış da bulunuyor. Hemen FC 26 Ultimate sürüm ön siparişi verin. Teknik direktör kariyeri ve 3 ikon.
Evet. Güzel olmuş. Öncelikle Gürkan abi ağzına sağlık diyelim. Burada benim dikkatimi çeken özellikleri hemen size söyleyeyim. Sağdan notlara da gireceğiz. İnternet sitesinde biliyorsunuz EA fragmanlardan sonra daha detaylı bilgiler paylaşıyor. Menajer marketin geleceğine sevindim abi. Çünkü hani yıllar sonra atıyorum biz şimdi Manchester City ile pazarlık yaptığımızda belki Pep Guardiola değil de işte Mikel Arteta Manchester City'nin başında olacak. Anladın mı? Böyle rastgele şeyler göreceğiz. Bu özellik çok güzel. Bunun dışında beklenmedik olaylar özelliği güzel gözüküyor ama çıktığında görmek lazım. Çünkü eğer oyuncu kariyerindeki gibi böyle yani oyuncu kariyerine de şeyler gelmişti ya, yok yat alma vesaire bu tarz yenilikler getirmişlerdi ya. Hani eğer oradaki böyle kendini tekrar ederse güzel olmaz ama çeşitliliği fazlaysa ve dedikleri gibi heyecanını arttırıyorsa çok eğlenceli olur. Bunu da özellikle bekliyorum. Manager Live da güzel. Hani burada farklı challenge'lar yapacak olmak da güzel. Buradan videolar da çıkarırız, beraber oynarız, bu challenge'ları yapmaya çalışırız vesaire. Bunları da beğendim abi. Bir sağdan notlara bakalım. Ben genel olarak fragmanı beğendim. Bu sene kariyer moduna fazla fazla yeni özellik getirmişler gibi duruyor. Tabii oyuncu kariyerine çok değinmiyorlar bu videoda. Normalde oyuncu kariyerine değinirler ama burada bir iki cümle söyleyip geçmişler. Bu yüzden sağdan notlara bakacağım. Kariyer hakkındaki The Pitch Notes demişler, sağ notları. Şimdi artık teknik direktörümüzü oluştururken daha detaylı bilgilerle yazabileceğiz burada kendimizi. Bu güzel olmuş. Bak bir ekran resmi var. Teknik direktörümüzü oluştururken Selected Teams diye bir özellik de getirmişler. 5 takıma kadar takım seçeceğiz. Tuttuğumuz takım da olsa bilmem ne de olsa fark etmez. O takımlardan teklif falan geldiğinde belirli challenge'lara girebileceğiz galiba. Bu seçtiğimiz takımlara göre değişecekmiş. Öyle yazılmış. Ama profilimizi yani teknik direktörümüzü oluşturduktan sonra bu takımlarımızı da değiştirebiliyormuşuz, seçili takımlarımızı. Bu ne abi? Teknik direktör oluşturma ekranı. Bak o takım seçme mevzusunu falan burada göstermişler. Eyvallah. Loading challenges diyor mesela. O takımlara göre Manager Live özelliği demişlerdi ya. Manager Live özelliğiyle seçtiğimiz takımlara göre challenge'ımızı seçebiliyoruz. Gayet güzel. Bir sürü de retro forma olacak abi oyunda demek ki. Juventus retrosunu gördüm şurada bak, yani daha göstermiyor ama Juventus retro yazmışlar. Bu da güzel olacaktır. Menüler hakkında birkaç bilgi verilmiş. Menüleri zaten oyun çıkınca göreceğimiz için ben böyle şeyleri çok takmıyorum ama güzele benziyor menüler. Takım seçme ekranı. Geçen senekiyle aşağı yukarı aynı ama bu mesela forma detayını daha ilk izlerken size söyledim. Hoşuma gitti bu forma detayı. Mesela kulüp oluşturmak için Create a Club var ya, onun için de özel Bir challenge varmış mesela. İşte kulübünü oluşturup en alt ligden başlatıp en üste çıkarma gibi challenge'lar olacakmış. Kupalarla alakalı. Bu Manager Live'a bayağı yüklenmişler. Demek ki bu Manager Live da aslında çok çok önemli olacak. Team Management Limitators. Ha bak, bazı challenge'larda atıyorum işte belli yaştaki oyuncuları kadroya alamayacağız, oynatamayacağız ya da belli dizilişlerle oynayamayacağız gibi challenge'lar olacak herhalde. Bizim de aslında videolarda yaptığımız challenge'ları Manager Live moduyla görüyor olacağız ki adamlar kendileri de söylemişlerdi hani topluluktan aldık bunu diye. Helal olsun. Kısımları geçiyorum. Bayağı detaylı yazılmış. Bak ikonlar. Bayağı fazla ikon ekleyebiliyorsun buraya, görüyor musun? Videoda 3 tane eklenmişti. Herhalde bütün ikonlar için görevler olacak ve görevleri tamamladıkça ikon, retro forma vesaire kazanıp buraya ekleyebileceksin. Buraya eklediğinde de o icons ve heroes diye bir alan vardı ya, oraya basıp istediğin ikonu istediğin takıma ekleyip oynayabileceksin abi. Gayet güzel. Zaten biz aslında bunu squad dosyalarıyla yapıyorduk ama oyuna resmi bir şekilde eklenmesi böyle özelliklerin çok önemli diye düşünüyorum. Bu yüzden iyi olmuş. Menajer Market diyor. Menajer Market hakkında detaylı bilgiler verilmiş burada. Mesela diyor bir tane pozisyon açık olduğunda diyor, herhangi bir takım menajerini kovduğunda diyor, sen de o iş için başvuruda bulunabilecekmişsin ve eğer hani performansın ve taktiksel görüşün kulübe uyuyorsa o kulüp de seni alabiliyormuş. Böyle bir sistem getirmişler. Gayet güzel. Kovulmanın şartları vesaire burada yazılmış. Tamam. Shortlist yapıp mesela Luis Enrique'yi özel olarak takip edebileceksin. Videoda da söylenmişti bu özellik. Hani Luis Enrique'nin neler yaptığını, hangi takıma gitti geldi görebileceksin. Daha derin simülasyon ve data olacakmış oyunda. Deeper Simulation yazmışlar bak. Normalde biliyorsunuz ki simülasyonları hep arka planda döndürüyordu oyun ve diğer liglerdeki kimin şampiyon olduğu vesaire falan aslında biraz daha rastgele oluyordu. Bu sefer seçtiğimiz 5 lig gerçekten derin bir şekilde simüle edilecek. Bizim ligimizle beraber 5 lig, yani kendi oynadığımız ligle beraber 5 lig seçebileceğiz galiba. Deeper Simulation modunu açmamız gerekiyormuş bunun içinde. Daha derin ve daha doğru olacak diyor simülasyonlar aslında seçtiğimiz liglerde. Eyvallah. Ayrıca geçen sezona bakma özelliğini getirmişlerdi ya istatistiklerde. Bunu ilk oynadığımız sezonda da görebilecekmişiz. Gerçek hayattaki 2024-25 sezonunun istatistiklerini ilk sezonumuzda görebileceğiz. Geçen sezona baktığımız zaman bayağı gerçek istatistikleri görecekmişiz. O da güzel. Ya bak mesela şurada göstermiş mi abi? Merak ediyorum şu an ya. Bak 24-25 sezonunda atılan goller vesaire hepsine bakabileceğiz. Bak current season diyor şu an. Bir önceki sezona geçer misin canım? Az önce geçtin ya. Ha bak 24-25'te Haaland 31 maçta 27 gol atmış mesela. Bunu direkt olarak ilk sezonda görebileceğiz. Keşke geçmiş sezonlara daha detaylı bakabilseydik. Hani önceki 5 sezona birden bakabilseydik mesela. Böyle bir özelliği yüksek ihtimal önümüzdeki oyunlarda getirirler. Bunun da gelmesi bir gelişmedir. Kutluyorum o yüzden EA'yi. Başka ne varmış? Scoutlarımızı da önceki sezonki performanslara göre vesaire yapabileceğiz. Onu da anlatmışlardı. Authentic Gameplay'den bahsetmişler burada. İşte mesela milli maçtan sonra bak beklenmedik olaylardan bir örnek. Milli maç dönüşü Szoboszlai sakatlanmış. Arda Güler ayağına vurmuş Szoboszlai'yi. Bilmiyorum artık.
Bence bu arada o kavgayı da Arda kazandı. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bak homesick player diyor. Adam diyor evini özledi diyor yani, anladın mı? Bir ara Osayi'ye yazıyorlardı ya, Osayi İngiltere'ye dönmek istiyor vesaire. Fener'de mutsuz. Al işte homesick player. Böyle böyle şeyler olabilecek. Ya da işte kontrat yenilerken yıldız futbolcular biraz böyle kapris yapacak falan filan. Gayet güzel. Taktiksel anlamda yenilikler getirdiklerini zaten oynanış fragmanında göstermişlerdi. O da güzel olmuş. Yeni antrenman, enerji ve hazırlık planları yapabilecekmişiz. Milli maçlar öncesi vesaire. İşte oyuncuya antrenman yükleme bilmem ne, o tarz şeyleri ayarlayabilecekmişiz. Artık başkanlar biraz daha gerçekçi bir şekilde kovacakmış teknik direktörleri. Geçen sezon yani FC 25'te buna hiç hani kızmadık çünkü kovulmayı kapatabiliyorduk ama geçmiş oyunlarda çok saçma şekillerde kovulabiliyorduk abi. Artık bu da daha gerçekçi olacakmış. Yani kovulma özelliğimiz açık bile olsa, ayarlardan açık bile bıraksak daha gerçekçi bir deneyim bize sunacağını iddia ediyorlar. Heh, bak artık oyuncular ikinci pozisyonda daha normal oynayabilecekmiş abi. Bu da güncel olarak hala yaşadığımız bir sıkıntı. Daha geçen günkü videoda yaşadık. Rice'ı mesela Arsenal videosunda merkez orta saha oynatamadım abi. Adam ünlem ünlem veriyordu ikinci mevkisi olmasına rağmen. Artık bunlar da iyileştirildi, yazmışlar burada. Tabii ki detaylarını bilmiyoruz. Oynayınca göreceğiz abi, bir de oynamadan bilemeyiz. Squad Up'ta da değişiklikler varmış. Mesela işte yenilemeyi görmemezlikten gelebiliyormuşsun. Kontrat yenilemesini görmemezlikten gelince oyuncu da sana küsüyor herhalde. Serbest bırakmak falan da yine olduğu yerde duruyor. Save sistemi hakkında bir şeyler yazılmış burada. Gençlik turnuvası hakkında yeni özellikler yazılmış. Arjantin Ligi Authentic New Format diyor. O Arjantinli babaları ilgilendirir. Şu an bizi ilgilendirmiyor. Hah, oyuncu kariyeri. Player Archetypes. Tamam, Pro Clubs'daki gibi oyunculara belirli işte özellikler sağlayan archetype'lar ekleniyor. Antrenman kısmı yeniden dizayn edilmiş. Bakın burada yeni menüsünü görüyorsunuz. Yeni origin story'leri, yeni başlangıç hikayeleriyle beraber daha da çeşitli kariyerler oluşturabileceğiz. Bu başlangıç hikayelerini yanılmıyorsam geçen sene getirmişlerdi zaten. Bu sene artık güzel bir oyuncu kariyeri yaparız. 2 senedir çok devam ettiremedik ama bu sene uzun süren bir oyuncu kariyeri yapmak istiyorum. Buradan ARDENINHO ve Ardenovic sevenlere de selamlar. Bu sene belki agresif kariyeri geri getiririz. Efsaneyi geri getiririz. Belli olmaz. Ve bu kadardı sahadan notlar. Bak burada beklenmedik olayları açıklarken kariyer ayarlarını da göstermişler. Benim dikkatimi çeken, videoyu izlerken dikkatimi çekmişti. Bir şey var abi dikkatimi çeken. Bak, points deduction. Puan silme, puan kesintisi gibi çevirebilirsiniz bunu. Yani puan kesintisiyle de lige başlayabileceğiz. Böyle challenge'lar da yaparız işte. 20 puan silinen Liverpool'la rebuild yaptım falan gibi videolarda görebilirsiniz. 20 puan geriden başlayıp şampiyon olmaya çalışmak falan acayip olabilir. Aa bak bu arada bütün özellikleri açıp kapatabiliyoruz. Menajer marketi işte aç kapa yapabiliyoruz ya da menajer market gerçekçiliği diyor. Bunun da ayarlarıyla oynayabiliyoruz. Gayet güzel olmuş abi. Hepsini didik didik inceleyeceğiz zaten. Kanalımız biliyorsunuz kariyer modunun üzerine kurulu. Bu yüzden hepsine bakacağız bu sene boyunca. Umarım siz de fragmanı Beğenmişsinizdir. Benim son yıllarda en çok beğendiğim kariyer modu fragmanı bu oldu. Çünkü bir sürü özellik var. Özellikleri açıp kapayabiliyorsun. Gerçekçi olacağız diyorlar. Üstüne bu sene Türkçe spiker gelecek deniyor. Hala resmi bir şekilde onaylanmasa da öyle konuşuluyor. Bu yüzden çok heyecanlıyım bu seneki oyun için. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın dostlar. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.